Hayırlı akşamlar.
Manisa Belediye Başkanı Cengiz Ergün, M H P'li belediye başkanları ile birlikte Demirci'yi ziyaret etti. Demirci halkının yoğun ilgisiyle karşılanan Başkan Ergün, Celal Bayar Üniversitesi Eğitim Fakültesi'nin mezuniyet konserine katılarak öğrencilerle bir araya geldi. Başkan Ergün'e Alaşehir Belediye Başkanı Gökhan Karaçoban, Selendi Belediye Başkanı Nurullah Savaş, Kemaliye Belediye Başkanı Mehmet Ok, Gökkaya Belediye Başkanı İbrahim Kara, İcikler Belediye Başkanı Mevlüt Karabacak, Yılmaz Belediye Başkanı Serdar Ogan, Mütevelli Belediye Başkanı Süleyman Kahraman, Koldere Belediye Başkanı Serdar Yıldırım, Hamzabeyli Belediye Başkanı Sami Acar, Urganlı Belediye Başkanı Halil Daşkan da eşlik etti. Demirci Belediye Başkanı Temel tarafından karşılanan Başkan Ergün, üniversite öğrencilerinin mezuniyet eğlencesine katılmak üzere yaya olarak eğitim fakültesine giderken ilçe esnafı ve halkıyla bir araya geldi.
Hayırlı geceler. İyi istirahatler.
Belediye Başkanı Cengiz Ergün, Demirci gezisinde Manisa Belediyesi olarak ilçeye yaptırılan Anıtsal Saat Kulesi'nde incelemelerde bulundu. Yapımı devam eden Saat Kulesi hakkında yetkililerden bilgi alan Başkan Ergün, Saat Kulesi'nin Demirci'ye çok yakışacağını ifade etti.
Dört buçuk metrelik kısım geliyor. Böyle kademe halinde.
Daha üç parça daha var.
Şu parça gelecek hemen bir hafta.
Bir.
Ya ondan sonraki bir dahaki şeyde bu ay sonuna doğru burası da bitmiş olacak.
İki.
Saat e, mekanik eski zaman işi. Fakat e, güncel o saat ayarlamalarına içeriden kumanda edilecek elektronik bir kit var içinde.
Hı hı.
Ama bütün aksam şey e, klasik sistem, mekanik sistem. Amacımız sanki burada yüz senedir varmış gibi bir e, anıt olacak. Herkes fotoğrafını çekecek. Şehrin sembolü olacak.
Çok güzel. Ellerinize sağlık. Çok güzel. İnşallah açılışını
Sağ olun. Verdiğiniz imkan için bize.
Başkan Ergün ve beraberindeki heyet, Demirci Belediyesi tarafından Eğitim Fakültesi güzergahına kurulan standları tek tek ziyaret etti. Esnafı, vatandaşları ve öğrencileri selamlayan Başkan Ergün yoğun ilgi gördü. Esnafa hayırlı işler temennisinde bulunan Başkan Ergün, esnafın ikramlarından tattı, hatıra fotoğrafları çektirdi.
Nasılsınız? Sağ olun.
Başkanımıza yakışan bir çalışma icra ettik.
Ellerinize sağlık. Çok güzel. Şu harikaymış. Nasılsınız? Hoş bulduk efendim. Nasılsınız? Öyle miyiz?
Öyleymiş. Memnun kaldınız mı? Sizi dinleyemedim. Allah içinize sindirsin. Başkanımın hediyesi size o. İnşallah tekrarları gelecek.
Estağfurullah, öyle şey mi? İkramımız.
Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Sağ olun.
Başkan Ergün, Kent Konseyi Kadın Meclisi'nin Haydi Kadınlar Manisa'ya projesine katılan bayanlarla da karşılaştı. Projeyi çok beğendiklerini, Manisa'da çok iyi ağırlandıklarını söyleyen bayanlar, Manisa Belediye Başkanı Cengiz Ergün'ün Demirci'yi ziyaret etmesinden mutluluk duyduklarını ifade ettiler. Öğrencilerin yoğun olarak yaşadığı Demirci'de Demirci Belediyesi'nin standını ziyaret eden Başkan Ergün, öğrencilerin sürpriziyle karşılaştı. Üç öğrenciden oluşan müzik grubu Başkan Ergün'e özel bir şarkı seslendirdi.
Biraz daha aşkı yitiriyor. Yüzümdeki gök kuşağının ağırdı rengi. Seni sevmeyi ağır ödüyorum. Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Demirci esnaf ziyareti sonrasında Başkan Ergün ve beraberindeki heyet Demirci Belediyesi ve Celal Bayar Üniversitesi Eğitim Fakültesi'nin işbirliğiyle düzenlenen Grup Mecaz konserine katıldı. Başkan Ergün, fakülte bahçesinde gerçekleştirilen konserde halkın ve öğrencilerin alkışlarıyla karşılandı. Fakültenin mezuniyet coşkusu Grup Mecaz'ın sahne almasıyla artarken sanatçılar da birbirinden güzel türkülerle Demirci'ye güzel bir gece yaşattı.
Mavili mavili mor çiçek, mavili buradan geçecek. Mavili mavili mor çiçek, mavili buradan geçecek. Ben bir çeşme yaptırdım, sevdalılar içecek. Ya lellim, ya lellim, ya lellim.
Konserde Demirci'ye gelerek kendilerine şeref verdiklerini ifade eden Demirci Belediye Başkanı İhsan Temel şöyle konuştu.
Çok teşekkür ediyoruz. Değerli hemşehrilerim, değerli öğrenciler, konserimize siz de hoş geldiniz. Bu sene mezun olacak öğrencilerimiz dört yıl evvel gelmişlerdi. dört yıl evvel geldiklerinde Biz onlarla böyle seçim çalışmalarında belki de oy istemiştik. Kahvelerde, kıraathanelerde gördüğümüz yerde ellerini sıkmıştık. Ama dört sene doldu. Bu sene bu sevgili gençleri yolcu edeceğiz. Biraz önce arkadaşımızın dediği gibi de Anadolu'nun dört bir yanında görev olmak üzere gidecekler. Belediye başkanım buradayken şunu demek isterim. Dört sene evvel gelen öğrencilerimiz bu sene gidecekler. Bir şehirdeki değişiklikleri en çok geldikleri gün ile gittikleri gün arasındaki farkı onlar göreceklerdir. Ben de Manisa'ya gittiğimde Manisa'daki değişiklikleri buradan her gittikçe fark ediyorum. Dışarıdan gelenler bunu daha iyi görüyorlar. İlk gelen bir de giderken bu değişiklikleri fark ediyor. Cengiz Başkanım, Manisa Büyükşehir Belediye Başkanımız Allah'ın izniyle gene seçilecek inşallah. Öyle görünüyor. Büyük hizmetler var. Hatta iki gün evvel buradan bize dört araba yolladı. Hanımefendileri Manisa'ya yolladık. Onları ağırladı, yedirdi, içirdi, gezdirdi. Bak bu belediye hizmeti bu. Onun için hanımefendiler mutlu olduklarını söylüyorlar. Şimdi bu Cengiz Baba bizim baba belediye başkanımız. Elinin değmediği ilçe kalmadı. Demircimize de Çereşli Meydanı'nda görüyorsunuz bir anıt eser yaptırıyor. iki yüz elli milyar, şaka değil. Allah'ın izniyle büyük bir eser olacak. Bütün ilçelere yardımları var. Eli değiyor her yere. Sayın Başkanım, size minnettarız. Çok teşekkür ediyoruz.
Başkan Temel coşkulu kalabalığın alkışlarla eşlik ettiği Başkan Ergün'e Demirci halkı adına teşekkür plaketi ve çiçek takdim etti.
Başkanım lütfen kabul buyurun, şehrimizin adına size minnetlerimizi sunuyoruz.
Başkan Ergün de Demirci'nin emin ellerde olduğunu belirterek Demirci'de olmaktan duyduğu memnuniyeti dile getirdiği konuşmasında şunları söyledi.
Evet başkanım, benim söyleyeceklerim sen maşallah benden önce söyledin. Bize fazla söz bırakmadın ve bu eğlenceyi de fazla uzatmamamız, kesmememiz lazım. Çünkü bu akşam gençlerimizin eğlence gecesi. Evet, öncelikle şahsım adına, Manisa Belediyesi adına, Şehzadeler şehri Manisa'dan hepinize sevgi ve saygılar getirdim. Hepinize iyi akşamlar diliyorum.
Evet, Manisa gerçekten son aylarda, son yıllarda Manisa Belediyesi olarak yapmış olduğumuz hizmetlerle hem il bazında hem bölgemizde ses getirme noktasında ama sadece ve sadece insanlarımızı mutlu etmek ve memnun etmek noktasında hizmetlerini birer birer hayata geçiriyor. Bugün Manisa slogan itibariyle Manisa Değişiyor sloganı adı altında muazzam bir sosyal açıdan, gençlerimiz açısından, ailelerimiz ve çocuklarımız açısından Manisa birer birer bu hizmetleri üzerine koyarak kat ediyor. Camilerimizden tutun bütün okulların yenilenmesine, Manisa'da ototerminal binasından kent parkına, Çanakkale Şehitleri ve Atatürk Sergi Salonu'ndan kent parkına, Atatürk Gençlik Merkezi'nden Köprülü Kavşağı'na kadar bugün bu projelerin çoğu bitti ve hala da devam eden projeler var. İnanıyorum ki bu süre içerisinde ve bundan sonraki süreçte artık Manisa kabuğunu kıran, İzmir'e olan yakınından, yakınından yıllardır bir köy kasaba havasından yaşanabilir ve insanların mutlu olduğu bir şehir haline döndü. Ben Sayın Başkanımızın tabii ki söylediği gibi mevcut Demirci ilçesinde bizden talep ettiği anısal Saat Kulesi yapılması ile ilgili talebini de diğer ilçelerimizde bütün yaptığımız katkılar noktasında burada da kırmadık ve Demirci halkına hayırlar getirsin diyorum. Hayırlı uğurlu olsun diyorum. Bundan sonra tabii artık bütün şehir olduk biliyorsunuz. Hayırlısı olsun memleketimize, milletimize. Bundan sonra bizlere hepiniz emanetsiniz. Bu emanete biz bugüne kadar hiç hainlik yapmadık. Emanete en iyi şekilde layık olmak için çalıştık. Ve bundan sonra da bu süre içerisinde inşallah bu hizmetler en güzel şekilde sizlere yansıyacaktır. Biz bunlar için varız. Hesap verebilir, şeffaf ve her yıl bütçesini rekorlarla kıran bir Manisa Belediyesi'nin inşallah bu hizmetlerini bütün il bütününde yapmak Allah bizlere nasip eder. Hepinize, gençlerimize, mezun olan gençlerimize bundan sonraki yaşamlarında, süreçlerinde hepsine başarılar diliyorum. Bu memleketin bu güzelliklerini, geçmişimizi, kültürümüzü unutmamaları düşüncesiyle hepsine saygılar sunuyorum. Tüm Demircilere iyi akşamlar diliyorum. Sağ olun, var olun.
Konserin ardından alkışlar eşliğinde alandan ayrılan Başkan Ergün ve beraberindekiler aynı güzergah üzerinde yine vatandaşlarla bir araya geldi.
Ben bunu ne zaman yayınlayacağım?
Teşekkür ederim. Sağ ol. Ellerine sağlık. Sağ olasın. Çeremesi ne kadar bunun? Olur mu öyle şey ya? Her şeyin bir karşılığı var. Olmaz öyle şey. Neyse biz siftahı atarız ya.
Bak, şimşir gözüküyor. Bak, bak. Ben Barbie'ciyim, toptancıyım.